Öyle şirketler var ki sık sık sizlerle paylaştığımız, öyle şirketler var ki uzun vadede yatırımcısını ihya eden ve buna sanki önümüzdeki dönemde de devam edeceğini göstere göstere bizlere anlatmak isteyen o grafiklerinde, o satışlarında, o karlılık oranlarında, sektörün gidişatında. Bu şirketler hep diyoruz ya, batmayacak kadar büyük şirketlerimiz, medarı iftarlarımız, sürekli olarak sokağa çıktığımızda karşımıza çıkan, televizyonda sürekli gördüğümüz, çarşaf çarşaf reklamlar olan, her sene bilançosunda kar patlamaları açıklayan şirketlerimiz. Bunların arasında hani son dönemde güzel yükselişlerine devam eden ya da 7-8 aylık dönemde şu testere piyasasında güzel alım fırsatları veren şirketler de var. Bunların arasında belki yıllarca önümüzdeki dönemde biriktirebileceğimiz şirketler de var. Bakın şu Türk Hava Yolları grafiğini daha önce sizlerle çokça defa paylaşmıştım. Uzun yıllardır süregelen bir yükseliş trendi var. Yani bunu daha da uzağa götürebiliriz şu trendi. Daha da uzağa götürebiliriz. Özellikle şu pandemiden sonra gerçekten o günden yatırım yapmaya başlayanları çok güzel ihya etmiş bir şirketimiz Türk Hava Yolları. Halen de Türkiye'de, dünyada kendinden söz etmesini becertebilen 1773, %1773 yükseliş sağlamış. Ne kadar dönemde? Şuna bakar mısınız? Mayıs 2022, hadi 21 olsun, 4 yıllık dönemde 17 kat gitmiş bir Türk Hava Yolları var ve halen aracı kurumların, bankaların tavsiye listesinde bulunan, başı çeken bir şirketimiz. Peki biz hep ne diyoruz? Kardeşim, şirketlerimiz ihracat yapsın, dolar gelir olsun, bacası tütsün, istihdam sağlasın, karını arttırsın, bilançolarında sürekli olarak satışlarını arttırsın. Bakın Finnet'in paylaştığı yurt dışı satışları yüksek şirketler. Ve bu her zaman artıyor. Her zaman artmaya da devam ediyor. Türk Hava Yolları 663 milyar. Burada milyon yazmış ama şurada virgül var. Şurası milyon desek 663 milyarlık bir yurt dışı satışı var. Koç Holding'in 510 milyar. Froto'nun 456 milyar. Aynı şekilde Arçelik 271 milyar. Son dönemde hani bir darbe yedi bu beyaz eşya sektörü ama gidişatı toparlanma hevesinde, toparlanma seviyesinde. Şu Avrupa'daki alım gücü aynı bizim gibi düştü. Şu sıralar ne yazık ki ne beyaz eşyacıları ne mobilyacıları haberlerde görmüşsünüzdür. Otomotiv sektörü ne yazık ki büyük darbe yedi. Bu darbe bakalım toparlanmayla mı çakacak? Burada bir düzeltme havası mı var? Bu sıralar toplayanlar yarın ihya mı olacaklar, hep beraber göreceğiz. Anadolu Efes 143 milyar, Tüpraş 146 milyar.
Anadolu Grubu Holding 150 milyar. Vestel 92 milyar. Coca-Cola 75 milyar. Şişe Cam 73 milyar. Bugün Tarsus'ta yeni organize sanayi bölgesindeki o şişe camın çift bacasının olduğu bir bölge var. Oraya gittim. İlk defa gördüm. Yeni sanayiye de girdim. O kadar devasa bir baca dikmişler iki tane. Yani düşündüm bir anda, dedim ki yani bu zehirli gazları daha yükseğe mi bırakmak için yapıyorlar? Yok. Büyük bir ihtimal baca yüksek olsun ki aşağıdaki harlı ateş daha çok harlansın. Ateşle yapılacak o kumun, değil mi? Kumun cama dönüşmesi. O baca ne kadar yüksekse aşağıda daha fazla harlanıyor. Güzel. Devasa bir yatırım. Ha diyeceksiniz ki ya şişe camı yüz eşek gitmiyor gitmiyor diyeceksiniz. Dönün bir 10 yıllık geçmişine bakın. 5 yıllık geçmişine bakın. Enka İnşaat 62 milyar. Pegasus 57 milyar. Bakın Pegasus Türk Hava Yolları'nın çok çok gerisinde kalmış. Vestel Beyaz Eşya 51 milyar. Toparlanacak inşallah. Sigara paramızla biriktirmeye de devam ediyoruz. Borusan 44 milyar. Ereğli 36 milyar. TAV Havalimanları 33 milyar. Uluğun 32 milyar. Petkim 31 milyar. Sarki 31, Otokar 21, İstemir 21, Tofaş 20 milyarlık bir yurt dışı satış kapasitesine ulaşmış durumda. Bakın şirketlerin yurt dışı satışlarının yüksek olması hem şirketlerin finansal gücünün hem de global pazardaki rekabetini gösteren önemli bir göstergedir. Evet, aynen öyle. Yani şöyle bir baktığımızda Türk Hava Yolları, Koç Holding, Froto, Arçelik gibi sektörünün lider şirketleri birinciliği paylaşıyorlar. Yani bu gibi şirketlerden mutlaka portföyümüzde bulunması lazım. İhracat gelirlerinin fazla olması bence önümüzdeki dönemde de güzel fiyatlanacak. Önümüzdeki dönemde de hani hep diyoruz ya, yan tahtalar, enerjiler, halka arzlar, bütün topyekün sektörler birleşip bir ralliye kalkacaklar. 8-9 aylık dönemde o testere piyasasında alsatçılar kazandı. Alttan toplamak isteyen, hani uzun vade yatırımcısı olan şirketleri benimseyen, şirketlerin işte satışlarına, karlılık oranlarına bakan, bilançolarını takip eden bireysel yatırımcılar, küçük yatırımcılar, hatta kurumsallar bile, yani o toplayanlar önümüzdeki dönemde kazanmaya devam edecekler. Ki biliyorsunuz şu sıralar bir Avrupa Birliği hikayemiz var. Bu hikaye fiyatlanmaya başlıyor bence. Yavaş yavaş yabancılar satış alışlarına başladılar. Yabancılar gelmeye başladılar. Bu yabancı fonların, büyük o bankaların alışlarıyla beraber, yabancıların gelişleriyle beraber bizim bu medar iftarımız dediğimiz ihracat oranı yüksek, hani geçmişte de çok güzel hikayelere ayak uydurabilen şirketler önümüzdeki dönemde de çok güzel noktalara gidecektir. Bizim yapmamız gereken şey ne?
Şimdi hep diyoruz ya, işte biz toplu parayla 3-5 ayda 3'e 5'e katlayalım, zengin olalım, işte en güzel yerden arsa ev alalım, yazlıklar alalım derdinde değiliz. Bizim derdimiz önümüzdeki 3-5 yıllık dönemde, 10 yıllık dönemde maaşımızdan ne aktarabilirsek, ne arttırabilirsek arttırıp sigara paramızla, poğaça paramızla, belki bir kahve paramızla, aylık ya da haftalık birikimlerle yıllar sonrayı düşürüp, yıllar sonra benim şirketim şu noktaya gidecek. Yıllar sonra benim şirketim geçmiş 10 yılda yaptığı gibi önümüzdeki 10 yılda da güzel yerlere gidecek, kat kat gidecek diyerek birikim yapmak. Yani toplu parayla bugün bana deseniz ki hangi şirkete koyayım ben 3-5 ay sonra şöyle para kazanayım. İşte 1 milyon TL param var, şu kadar kazanabilir miyim deseniz, %10'u bile deseniz ben diyemem ki size şu şirket %10 gider. Toplu parayla, yüksek parayla birdenbire bütün yedek akçenizin, birikiminizin koyulduğu bir hisse senediyle borsaya gelmeyin arkadaşlar. Şu sıralar biriktirme sıralar. Aslında 7-8 ay önce biriktirme sırasıydı. Şimdi o biriktirenler yavaş yavaş meyvesini yiyecek. Ama tabii ki vadesi uzunsa, önümüzdeki 4-5 yıllık, 10 yıllık süreçte beklemeye devam edecekse bugünkü fiyatlar çerez parası olacak. Bugünkü fiyatlar geçmiş 10 yılki, 5 yılki fiyatlara bir dönüp baktığımızda o günkü zamana denk gelecek. Ha diyeceksiniz ki ya enflasyonda yeniliyoruz, onda yeniliyoruz, bunda yeniliyoruz. Hangi birinde yenilmiyoruz ki? Toplu paramız yok ki gidip ev alalım, arsa alalım. Bizim işte bir yerden miras kalmadı ki gidip işte temettü emeklisi için milyon milyonlara aktaralım. Temettü demişken bu şirketlerin temettü verenleri de candır arkadaşlar. Unutmayın. Dediğimiz gibi biz birikim için buradayız. Kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla, gelirinizin belli bir kısmıyla, belki de ek gelir oluşturarak buradan ufak ufak biriktirmeye devam etmek zorundayız. Zorundayız. 3-5 bin liramızla biz burada zengin olma hayalleri kurmamız yerine ayda 3-5 bin lira birikimimizle yıllar sonra finansal özgürlüğe ulaşma hayalleri kurmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Biz buradayız. Görüşürüz.